Ey hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, oyunumuz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyun perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Aman efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz Hacivat yani Hacı Cavcav. Çok uzaklardan sizler için geldik. Bol bol muhabbet etmeye, sizleri gülüp eğlendirmeye. Albaraka'nın sunduğu bu güzel eğlence her akşam sizlerle birlikte olacak. Ben ve benim arkadaşım Karagöz sizlerin evinize konuk olacak. Hem Ramazan'ın keyfini bol bol çıkarttıktan sonra biraz da ders edinip güzel güzel düşüneceğiz. Ah çocuklar ah, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Biraz önce bahsettim, bendeniz Hacivat yani Hacı Cavcav. Birazdan da arkadaşım gelecek, canım arkadaşım Karagöz. Çocuklar başıma çok garip bir şey geldi, birazcık anlatayım. Rüyamda çok garip şeyler gördüm. Karagöz'e de anlatmak istiyorum. Müsaade ederseniz onu buraya bir çağırayım. Onunla birlikte size de anlatmış olayım. Ah Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Ne var yahu fıstıklı üzüm?
Ah Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Ne var yahu iki gözüm?
Gelsene buraya, gelsene.
Geldim işte buraya.
Ah Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Ah canımın içi efendim.
Ah nasılsın?
Burnu kapıya kısılsın.
Karagöz'üm iki gözüm.
Efendim yahu canımın içi söyle bakayım. Oo, ne oldu?
Karagöz'üm, başıma çok kötü şeyler geldi.
Allah Allah, başına ne gelebilir anladım, şapka.
Ya şapka kötü mü?
Anladım, ne olabilir? Ha buldum, kavuk.
Ya ne kavuğu be adam?
He anladım, başına tahta geldi.
Ya ne tahtası be adam?
Ana başına saksıyla çiçek mi düştü?
Ya ne çiçeği be adam? Allah Allah.
Ne bileyim be, başına ne gelebilir?
Yahu başıma bir şey geldi derken rüyamda çok garip şeyler gördüm. Ama çok etkilendim.
Hayırdır inşallah, anlat bakalım ne olmuş?
Karagöz'üm Ben rüyamda...
Efendim? Eyvah eyvah, bu kadar etkilendim ya. Aa, ben de bunları bilseydim çok etkilenirdim. Ah bunlar senin başına nasıl geldi Hacivat? Amanın bu kadar da kötü olunmaz. İnşallah benim başıma gelmez. Ah böyle şeyler mi olur? Allah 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 Allah.
Ne yapıyorsun be?
Ne bileyim ben, çok etkilenmişsin ya.
Ya Karagöz'üm daha rüyamda dedim.
Aa, bunlar benim başıma sakın gelmesin. İnşallah gelmez Allah'ım, inşallah gelmez.
Ya daha rüyamı bile anlatmadım bir adam sana. Niye bu kadar etkileniyorsun?
Düşün, daha anlatmadan bu kadar etkilendim. Anlatsan neler olur?
Karagöz'üm diyorum ki rüyamda çok garip şeyler oldu.
Aa, çok merak ettim, ne oldu?
Ben bir tane zaman makinesi bulmuşum.
Ne? Halay makinesi mi? Mahmut Tuncer misin be lo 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 diye dans edeceksin, halay çekeceksin?
Ya ne Mahmut Tuncer'i be? Allah Allah, zaman makinesi diyorum, zaman makinesi, halay değil.
Ha, şimdi anladım.
Zaman makinesine binmişim.
Evet.
2022'ye gitmişim.
Allah Allah.
Ya sorma.
Sordum bile. Ne yaptın peki?
Ya sorma, çok garip bir yerdi. Her yer bina olmuş. Her yerde bir sürü araba diye bir şey var. Arabaya biniyorlar. Trafik diye bir şey var. Devamlı trafik var. Aman aman Allah'ım, ne kadar kalabalık, ne kadar kalabalık.
Aa, bir sürü alabalık varsa iyidir.
Yahu kalabalık diyorum. Alabalık değil be adam, Allah Allah. Ama bazen de iyi yanlarını görmeye başladım.
Neymiş o?
Teknoloji diye bir şey varmış.
Evet.
Teknolojide insanların ihtiyaçlarına göre birçok şeyi üretmişler.
Ne gibi mesela?
Yani insanlar ceplerine böyle kare gibi bir şey koyuyor. Kareden böyle kutu gibi bir şey. Onu çıkarıyorlar. Ne bileyim, karşı tarafla konuşabiliyorlar.
Nasıl yani?
Yani görüntülü konuşuyorlar.
Nasıl görüntülü?
Ya işte böyle ona bakıyor. Ondan sonra karşı tarafta o taraftan cevap veriyor.
Yani hiçbir şey olmadan.
Aynen, hiçbir şey olmadan.
Allah Allah.
Teknoloji önemli bir şeymiş, onu öğrendim. Ama teknolojinin fazlasının da zararları da olabilir.
Ne gibi yani?
Devamlı telefon denilen şeyi kullandıklarında, her daim ona baktıklarında önünden geçenleri bile görmüyorlar. Devamlı kafaları böyle eline doğru, aşağıya doğru durmuştu.
He, hep ona bakmaktan etrafı görmüyor. Allah korusun araba falan çarpar yahu o zaman.
Tabii yahu, ama teknoloji hem sağlık konusunda, hem bankacılık konusunda, hem mühendislik konusunda hep ileriye dönük insanların ihtiyaçlarını karşılıyordu. Çok hoşuma gitti.
Ya
Bir sürü teyyare vardı.
he, bir sürü pervane vardı.
Heh, pervane dedin, uçak gibi. İşte o uçaklar uçuyor, bir sürü ne bileyim değişik değişik şeyler vardı. Dedim ya, koca koca binalar var.
Aa,
Ya mesela insanlar çocuklarının derslerinde bile o teknolojik aletleri kullanıyordu.
nasıl yani?
Ya çocukların ellerinde böyle tablet mi ne varmış? Tablete bakıp devamlı derslerini yapıyorlar. Ama bazıları oyunu fazla kaçırıyor, farkındaydım.
Allah Allah, ne değişik rüyaymış.
Yani şunu anladım. Rüyamda da olsa teknoloji düzgün kullanıldığı zaman çok büyük fayda sağlıyormuş. Ama ona bağımlı olmamak gerekiyor. Günlük hayatımızdan da vazgeçmemek gerekiyor. Sporlarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Ondan sonra yemeğimizden vazgeçmeyeceğiz. Derslerimizden, aileyle vakit geçirmekten, arkadaşlarla dışarıda olmaktan, mesela kitap okumaktan vazgeçmeyeceğiz. Teknoloji düzgün davranılırsa çok güzel bir şeymiş. Vallahi rüyamda bunu öğrendim.
Allah Allah, çok güzelmiş yahu. Ya ama bir şey söyleyeyim mi? Ben oraya gitsem elim ayağım titrerdi.
Niye yahu?
Seni göremeyeceğim, ailemi göremeyeceğim. Rüyamda geçmişe de gitsem, geleceğe de gitsem ben çok telaşlanırım. Ay Çok korktum.
Aman Karagöz'üm, işte benimki de rüya. Neymiş de 2022'ye gidecekmişim de orada bir sürü araba olacakmış da telefon olacakmış, tablet olacakmış. <laughs> Sanki gerçek gibiydi. Aman hayatta öyle şeyler olmaz.
Öyle deme, belki de olur.
Ha, doğru söylüyorsun, belki de olur. Neyse biz bunun hayalini kuralım, bizim için yeter. Neyse efendim, rüyamdan bahsettiğime göre arkadaşlarımızı daha fazla sıkmayalım.
Ve onlara diyelim ki oyunumuzun sonuna geldik. Çocuklar, teknolojiyi düzgün kullanmayı unutmayın. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Başka oyunlarda görüşmek üzere. Haydi bakalım, hoşça kalın.